İran ve İsrail arasında başlayan savaş piyasaları doğrudan etkiledi. Sadece piyasaları da değil, İran'dan gelen Hürmüz Boğazı'nın kapatılmasına yönelik yaptığı açıklamalar da petrol fiyatlarını da adeta zirveye taşımıştı. Ancak bugün ateşkes antlaşmasının gündeme gelmesiyle birlikte piyasalar düşüşe geçti. Petrol fiyatları da düşüşe geçti. Detayları konuşacağız. Yanımızda finans analisti İslam Memiş var. Hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi düşüşe geçti diye duyduk. Özellikle ons altın sanırım, değil mi? Bir konuşabilir miyiz?
Tabii.
Kaçtı, kaça düştü?
Barış söylentileri piyasalarda rüzgarı tersine çevirdi. Bugün borsada yükselişler, altın fiyatlarında, petrol fiyatlarında düşüşler, yine kripto para piyasasında yükselişler var. Yani piyasada algı tamamen değişti bu söylentilerle birlikte. Borsa İstanbul 100 Endeksi %2.27'lik bir yükseliş var şu anda 9347 puan seviyesinde ve yarın itibariyle borsadaki yükselişlerin hız kazanmasını bekliyoruz. Hem Türkiye borsalarında hem küresel borsalarda bu pozitif haber akışının etkilerini mutlaka görürüz. Diğer yandan altın fiyatlarında baskılanan bir süreç vardı. Altın fiyatları sert tepki vermemişti. Ancak barış söylentileriyle birlikte %1'den fazla ons altın ve gram altında değer kayıplarının olduğunu gözlemliyoruz. Şu an itibariyle serbest piyasalarda, kapalı çarşı piyasasında gram altın 4280 lira seviyesinde. Bu savaşla birlikte geçen hafta, yani 2 hafta önce 4440 lira seviyesinin üzerinde yükselmişti. Tekrar gerilediğini gözlemliyoruz. Uluslararası piyasalarda ons altın 3225 dolar seviyesinde, 3325 dolar seviyesinde, ons altın tarafında da düşüşlerin %1'den fazla olduğunu gözlemliyoruz ve teknik olarak 3300 dolar seviyesinin altına sarkmalar bekliyoruz. Yine petrol fiyatlarındaki düşüşler çok dikkat çekici. 77 dolar seviyesi üzerine yükselmişti Brent petrolün varil fiyatı. Şu anda 68 dolar seviyesine kadar geriledi. Eğer Hürmüz Boğazı'na bir müdahale olsaydı, bu saldırılar şiddetini artırsaydı belki 100 dolar seviyesi hedef konumunda olacaktı. Petrol fiyatlarının gerilemesi bu barış haberi söylentileriyle birlikte küresel ekonomileri biraz daha rahatlattı. Özellikle bütün dünyada petrol fiyatları yükselince enflasyon tekrar yükselecekti ama şu anda baskılanma süreci devam ediyor. Peki ne olacak? Piyasalar neyi bekliyor? Muhtemelen yarından itibaren bu barış görüşmeleri biraz daha dillendirilirse, gerçekleşirse yine piyasalardaki normalleşme sürecini görebiliriz diye ben tahmin ediyorum. Bu da yine petrol fiyatlarında düşüşler, altın fiyatlarında düşüşler, borsada yükselişleri yine destekleyecektir. O yüzden piyasalarda biraz daha iyimserliğin korunduğunu ve Eylül ayına kadar muhtemelen piyasalarda iyimser bir tablo görebiliriz diye ben tahmin ediyorum. Ancak Eylül ayından sonra piyasalarda yine jeopolitik gerilim fiyatlaması başlayabilir. Yine çarşı pazar karışabilir. O yüzden Bu haftadan itibaren Eylül ayına kadar altın tarafında, petrol fiyatında yaşanan düşüşleri bir alım fırsatı olarak görmekte fayda var. Ancak Eylül ayına kadar muhtemelen bölgeden yeni terör eylemleri haberleri gelebilir. Bu da risk algısıyla tekrar piyasaları diken üstünde bırakabilir. Ama tekrar toparlayacak olursak bu barış görüşmeleri veya barış söylentileriyle birlikte piyasalarda rüzgar tersine döndü. Pozitif bir hava var. Petrol fiyatları geriledi ki biz petrol fiyatlarındaki gerilemeyi olumlu yönde fiyatlayan bir ülke olduğumuz için borsaya yükseliş yönlü etkilenmemiz de kaçınılmaz oldu.
Peki, çok teşekkür ediyorum İslam Bey değerli katkılarınız için. Ateşkes anlaşması sonrası, ateşkes sonrası piyasalarda bir düşüş yaşandı dedik ve gelecekte neler beklediğini konuştuk diyelim. Sözü merkeze bırakalım.